Ne haber, iyi misin? Sağ olun, sen de hoş geldin.
Buraya gelmeyelim. Buraya mümkün mertebe gelmeyelim.
İyisin. İyi, iyi. Ver elini öpeyim. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Merhaba. Nasılsın, iyi misin? Merhaba hoş geldin. Merhaba Zeynep. Merhaba. Merhaba Hacı.
Evet Genel Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok geçmiş olsun.
Koyayım mı mikrofonu?
Yani çok içimize dokundu. Çok sıkıldık.
Evet.
Bir yandan tabii tutukluluğun olmaması iyi ama öbür yandan bir belediye başkanına ev hapsi verilmesi ya olacak iş değil yani. Şehri cezalandırıyorsun. Ne olacak, belediye başkanı evde oturuyor ama şehir ondan mahrum yani.
Evet.
Bir de tam şey, belediye yani depremi yaşamış içinde. Sonra göreve şehir çağırmış yani Abdurrahman olsun demiş. Var gücüyle çalışıyor. Biz ya diyorum ki kimle konuşsam o gün şey ya kardeşim Abdurrahman kim ne görsem Abdurrahman'ı gördüm, Adıyaman'a şunu istedi. Abdurrahman'ı gördüm, Adıyaman. Bir şehir için bu kadar didinen bir adamı o şehirden koparamazsın yani.
Çaba.
Olacak iş değil. Büyük yanlışlık. İnşallah yakın zamanda düzelir.
İnşallah bu yanlıştan dönerler.
Dönerler inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Yani gerçekten uzun bir süreçtir. Çok yoğun bir mesai harcıyorsunuz. Hem içerideki arkadaşlarımız hem şu andaki partiye dönük bu operasyonlara karşı çok iyi bir liderlik gösteriyorsunuz. Hep yanındayız. Teşekkür ediyoruz. İnşallah bunlar bu bütün bu saldırıları halkımızla beraber hep birlikte bertaraf edeceğiz. Ve vatandaşlarımız seçtikleri başkanlarıyla yan yana gelirler. Biz hep söylüyoruz. Belediye başkanlarının yeri cezaevi değildir. Belediye başkanının yeri halktır. Sokaklardır, halkının yanıdır. Çünkü belediye başkanları kamu hizmeti görüyorlar ve halk için hizmet üretiyorlar. Dediğiniz gibi Sayın Genel Başkanım. Belediye başkanı siz aldınız, kim mağdur oluyor? Halk mağdur oluyor. Hizmet aksarsa kim mağdur olacak? Çöp toplanmazsa kim mağdur olacak? Halk mağdur olacak. Bu haksız, hukuksuz uygulamaların, özellikle tutuklama tedbiri şu anda çok hukuksuz bir uygulama. Bunun derhal kaldırılması gerekiyor. Zeydan Başkan, biz dört gün beraber kaldık Vatan Emniyet'te, nezarette. Yani gerçekten ilerleyen, yani altmış yedi yaşında üç dönemdir belediye başkanı, halkın yüzde altmış yetmişiyle seçilen bir iradeyi uyduruk bir sebepten dolayı alıp tutukluyorsunuz. Diğer, diğer belediye başkanları, Sayın Ekrem Başkan, diğerleri gerçekten anlamsız. Ee, bu hukuksuz uygulamaların derhal son bulması lazım. Yani yazık ediyorlar. Burası deprem şehri Sayın Genel Başkanım. Zaten yorgun bir şehir. Zaten acılı bir şehir. Yani bu insanları kimsenin üzmeye hakkı yok.
Şehirden de çok ciddi tepki var. Bütün Türkiye'den de var. Hem yani bütün tutuklamalara zaten çok ciddi itiraz var. Tutukluluk sizin mesleğiniz. İstisna olması gerekirken kaide oldu.
Evet.
Herkesi tutukluyorlar. Özellikle size yapılan işi de gözaltı süresinde falan kamuoyu çok sert tepki gösterdi. Çünkü Adıyaman'a yapılmış bir kötülük. Bir de normalde diğer şehirlerde rutin işler var tabii. Ama burada şehrin ayağa kalkması lazım. Herkes bir ucundan tutuyor. En çok da belediye başkanı bu işe uğraşıyor.
İyi toparladık.
Ben şöyle bir baktım şehre. İşte doksan dokuz tane parkı yapmışsınız değil mi?
Evet.
Ondan sonra altyapıyla ilgili dünya kadar iş yapılmış.
Parkımız olabilir.
Türkiye Belediyeler Birliği'nde göreviniz var ama hep deprem bölgesi belediyelerine öncelik verilsin diye AK Partili M H P'li ayırmadan onlara öncelik verilsin diye ilk teklifi veren Abdurrahman bu bölgeye ve Ekrem Başkan kabul etti.
Tabii. Onlara da kabul etti. Evet.
Bizim deprem bölgesinde kaç tane belediyemiz var? Hele hele yani o kadar azız. Çoğu AK Parti ile M H P'ye gitti ama doğrusu yapıldı yani. Bunu teklif eden kişi Abdurrahman.
İlk encümende söz alıp konuşan bunun hazırlığını yapan, evet biz yaptık.
Ben bak gördüm.
İyiye gidiyor şu anda Adıyaman'da başkanım.
Abdurrahman'ın fikri diye.
Biz şu anda şehri gerçekten toparladık. Şehir her gün iyileşiyor. Çok ciddi yatırımlarımız, işin açıkçası bizim planlamamız Ağustos ayı içerisinde açılışlarımız olacak. Hizmet binamız, halk ekmek fabrikamız, kesimhane. Bu büyük yatırımlarımızın açılışlarını biz, parklarımız var yeni yaptığımız. İnşallah bir programlayıp sizi böyle güzel bir açılış programıyla burada tekrar misafir edeceğiz.
İnşallah. Temel atmıştık değil mi şeydi?
Evet.
Evlendirme dairesinin orada böyle bir.
Evet, onun da, onun da şimdi başladık, onun ihalesi de yapıldı. Yani güzel gidiyor. Şu anda şehir iyileşiyor. Bize dokunmazlarsa biz şehri kısa süre içerisinde toparlayacağız. Ama dediğimiz gibi şartlar ne olursa olsun, burada da olsak, dışarıda olsak çalışma arkadaşlarımızla biz kararlıyız. Bu kenti ayağa kaldıracağız.
İnşallah.
Evet.